Şu kabusları anlatmak ister misin?
Hep aynı şeyler işte.
Babanı. Babanın yaptıklarını kafanda çözmeden ömür boyu huzur bulamaz.
Babam tam bir canavardı, bunu biliyorsun.
Herkes buna kazaydı dedi. Ve sonra o beş çocuk kaybolunca o zaman anladım ki Charlotte öldürüldü. Ve bunu o yaptı.
Oraya tekrar gider misin? Yani Freddy ise.
Bence kız kardeşim burada.
Aralıkta.
Kaçabileceğim bir yer yok.
Yeni kurallar,
Tamam da kardeşimden ne istiyor?
yeni korkular.
Kasabanın yarısı sabaha kadar ölmüş olur.
FREDDY'NİN PİZZA DÜKKANINDA BEŞ GECE 2. 5 Aralık'ta sinemalarda.